Ee, nişanlımla aramız bozuldu. Yani biraz da benim yüzümden oldu. Ee, iş arkadaşından onu kıskandığım için beni aldatmakla suçladım onu. Bu iftiraya girer mi? Girerse bunun günahı nedir? Ondan helallik almalı mıyım? Teşekkürler.
Oo, çok büyük günah. Bu iftira, hem de namusla ilgili iftira. E, Kur'an-ı Kerim'de cezası da ağır. E, helallik almazsa çok büyük bir günah, haram işlemiş olur. Allah muhafaza eylesin. Doğrudan bir iftira yapmış namusla ilgili. Helallik alacak.
Evet hocam. Elif Hanım hocam, hocam kayınvalidem bana hakaret etti ve kavga ettik. Eşim annesinin tarafını tuttu ve beni evden kovdu. Ne yapmam gerekiyor demiş Elif Hanım hocam. Bu erkeklerin işi zor hocam. Anne ile eş arasında kalıyorlar çoğu zaman.
Bir daha okur musun?
Ee,
Kayınvalidemle geçtin oraya herhalde ama ben anladım.
hemen okuyorum.
Anladım da seyirci bir daha dinlesin.
Hocam kayınvalidem bana hakaret etti ve kavga ettik. Eşim annesinin tarafını tuttu ve beni evden kovdu. Ne yapmam gerekiyor demiş.
Evet. Bu sana ders olsun. <laughs> Şimdi ne yapman gerekiyor? Bir defa kayınvalideyle gelin anneyle kız gibi olmalı ve öyledir zaten. O da onun annesidir. Sonuçta kayınvalidelerimiz annelerimiz.
Evet hocam.
Eşlerinizin annesi diyor Kur'an-ı Kerim. Onlar da sizin e, efendim mahremlerinizdir. Şimdi bu e, kavga durumunda erkeğin bir tarafı tutması çok zamanda kavgaya sebep olur ve boşanmalara sebep olur. Erkek burada iki tarafı da mavi boncuk dağıtacak. Nasrettin Hoca evlenmiş, birden fazla kadınla derler, hani hikaye öyle ama ibretlik bir şey var. Ve gizlice eşlerine sırayla mavi boncuk vermiş ve demiş ki e, ben sana özel mavi boncuk veriyorum, seni çok seviyorum, senden başka kimseyi sevmiyorum. Bunu sen bil demiş. Bu sırrımı kimseye de söyleme. Neyse kadınlar toplanmışlar. Hoca hangimizi daha çok seviyorsun? Hoca demiş ki mavi boncuk kimdeyse onu çok seviyorum.
Ya.
Halbuki herkeste mavi boncuk varmış. Herkes avunuyor mavi boncuk bende diye. Anneye de bir mavi boncuk ver. Hanımına da bir mavi boncuk ver.
Eşe de.
Mavi boncuk kimdeyse onu seviyorum, onu tutuyorum de.
Bu kadar.
<laughs> Öyle.
Fatma Taşpınar, selamünaleyküm hocam. Başımıza nazardan geliyor dediğimiz kazalar geliyor. Korunmak için kurban kes dediler. Kurbanı Afrika'ya göndersem olur mu? Yani ucuz olduğu için soruyorum demiş hocam.
Olur.
Fatma Hanım.
Olur. Ee, nazar haktır. Nazardan korunmak için nazar duaları vardır. Ayetel Kürsi okunur. Ayrıca e, kurban kesmek daha büyük etki sağlar. Onu başka yere vekaletle kestirebiliriz.
Evet, yine bir telefonda bir misafirimiz var İstanbul'dan. Alo, hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun alalım sorunuzu efendim.
Ee, benim hocama şöyle bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Evet.
Ee, hocam ben namaz kılıyorum. Namaz kılarken, e, abdest alırken sürekli aklıma Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili, Allah'la ilgili çok kötü şeyler geliyor aklıma. İçimden hakaret ediyorum. Sonra namazımı bıraktım. Şu anda namaz kılmıyorum. Kur'an okumuyorum. Dedim acaba bu vesvese mi? Hani namazdan mı kaynaklanıyor dedim. Namaz kılmadığım halde aynı şeyler devam ediyor hocam. Daha öncesinde sürekli tövbe namazı kılıyordum. Saatlerce tövbe namazı kılıyordum hocam.
Hı hı.
Ee, şunu öğrenmek istiyorum hocam. Şimdi vesvese e, aklımızdan geçen şey düşünceler ya hocam.
Evet.
Şimdi vesvese aklımızdan geçen düşünce ise e, bundan da sorumlu değiliz ama biz mesela çok kötü bir bizim e, günah olan bir hayvan var hocam. E, nasıl söyleyeyim? Haram olan bir hayvan var ya hocam.
Tamam. A- anladık.
İsmi bile söylenmiyor.
Anladık.
Tövbe haşa hocam. Mesela diyorum ki bugün dışarı çıkmayacağım diyorum. Çıkarsam diyorum Allah'la ilgili çok kötü benzetmeler yapıyorum. Şimdi bunu ben düşüncede kalmıyor da dışarı çıktığım zaman e, fiilata mı dökmüş oluyorum hocam?
Evet. Birincisi, Allah'ın yolundan ayrıldığımızda, Allah'ın emrini yapmadığımızda daha mutlu oluruz. Şeytan bizi kandırıyor. Mesela genç kızımız diyor ki, ya bu sıcak aylarda ben başımı örtüyorum. Herkes başı açık, rahat rahat geziyor. Göğsü açık, başı açık geziyor. Ya ben açılsam daha mı özgür olurum acaba? Daha mı rahat ederim? Daha mı huzurlu olurum acaba? Açılıyor. Huzurlu mu oluyor? Hayır. Daha berbat oluyor. Daha kötüye gidiyor. Çünkü iki türlü. Bir, Allah'ın yolundan ayrıldığınızda huzur olmaz. Bunalım olur. İki, içeride çatışma başlıyor. İnancıyla yaşantısı arasındaki çatışma buhrana dönüşüyor. Stresi artıyor. E, elindeki nimeti de kaybediyor. Ben e, namaz kılarken aklıma kötü düşünceler geliyor. Abdest alırken kötü düşünceler geliyor. Bunları terk edeyim ki bu düşünceler gitsin diye namazı terk ettiren de şeytan. Şeytana uydun, şeytana uyduğun için sen namazı terk ettin. Daha mı iyi oldu? Hayır, daha kötü oldu. İki türlü günah kazandın. İçindeki çatışma da büyüdü. Namazda terk ettiğinden dolayı da haram işledin. Al sana telafisi zor olan bir halin içerisine girdin.
Evet hocam.
Burada bu vesvesedir. Vesvese haramdır. Vesveseyi biz şeytanın bir başka oyunuyla çözemeyiz. Neyle çözeriz? Kur'an ve sünnetteki yolda, yöntemle çözeriz. O da nedir? İstikamettir.
Yaptığınız şey Kur'an'a ve sünnete uygun ol, olduysa terk etmeyeceksiniz. Kur'an ve sünnete uygun değilse terk edeceksiniz. Namazı ve orucu bırakmak Kur'an ve sünnete uygun değil, terk etmeyeceksin. İstikamet üzere yürüyeceksin. Kalbimizden geçenden sorumlu muyuz? Doğrudan kalpten geçenden sorumlu değiliz. Onlar kalbin iman merkezidir. Çünkü bunlar senin imanını almaz.
Evet.
İman gitmez senden. Ancak fuat dediğimiz eylemin, düşüncenin, gördüğümüz manzaraların nakşedildiği bir kalbimiz daha var. Fuattan sorumluyuz biz. İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Bunlar sorumludur diyor Allahu Teala. İşte bunu eyleme döktüğün an sorumlu hale geliyorsun. Sen bu arada vesveseye çok kötü tutulmuşsun. Bunun tedavisi sağlıkla ilgili olan psikolojik tedaviler var. Doktorlara gitmelisin. Manevi olarak da Eûzü Besmele'ye, Ayetel Kürsi'ye günde yüz defa bunları söyle ve İhlas Suresine devam et. Kurtulursun inşallah. Bundan dolayı kendini kafir, münafık addetme. Günah e, efendim kalpten geçenden sorumlu olmadığımızı bil. Ama bu yolda namazı, orucu terk etmek günahtır. Namazını, orucuna başla kardeşim.
Aldık mı efendim sorumuzun cevabını? Herhalde hattan düştü. Allah şifalar versin diyelim.
Amin.
Erzincan'dan bir izleyicimiz hatta ama yine bu göbek bağıyla ilgili gelen e, sosyal medya cevaplarından bir tane okumak istiyorum. İsim vermeyin demiş özellikle. Göbek bağını okul duvarına gömdüm. Okumadı, askere gitti, şehit oldu diyor bir izleyicimiz. Evet Erzincan. Alo. Alo. Efendim duyuyor musunuz bizi efendim?
Alo. Alo.
Buyurun efendim.
Benim sorum öyle.